Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege Muhtemel arkadaşlar. 25 aboneye ulaştığımda yeni bir şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak şu karar çarkı şeyinden sizin isimlerinizi yazdıracağım. Katılmak isteyen arkadaşlar katılıyorum yazmayı unutmasın. Hashtag katılıyorum yazsın. Arkadaşlar ne yapacağım söyleyeyim mi? Ödül olarak. Ödül olarak kanalı arayacağım. Ay, benim kanalıma geleceğim. Arkadaşlar burada kanalımın böyle açıklaması var. Hadi sen 100 abone olalım, sen yokken bir kişi eksiyiz. Böyle bir açıklamam var. İşte oraya mesela Ali diye birisi mi kazandı? Kanalın ismi Ali diyelim. Ali kanalına abone olmayı unutmayın yazacağız. İşte böyle arkadaşlar, çekilişe katılmak çok kolay. Katılıyorum yazsanız yeterlidir. Ben size çarkın isminizi yazdıracağım. İşte yazacağım. Bay bay arkadaşlar.